Çekindiği noktalardan birisi şu, tabii ki bu da doktorlar vesilesiyle de oluyor. Kemoterapi veya radyoterapi aldığınızda aman kesinlikle ve kesinlikle başka hiçbir şey almayın. Herhangi hiç başka bir şey bize danışmadan almayın diye bu şekilde bir şeyleri var.
Evet, maalesef Ali Bey, ben burada bir gireyim.
İnsanlar da bundan korkuyor. Evet.
Evet, gireyim devreye.
Buna bir açıklama getirelim.
Çünkü bu sorunla karşılaşıyorum. Sonun nereye varacağı da belli. Ee, biz de bundan savaşıyoruz bir taraftan. Ee, bentonit etki mekanizması o doktorların bildiği mekanizmadan değil. Yani biyosit, biyolojik etkileme değil. Biyolojik etkileme yok. Fiziksel etkileme. Bir doktor vücuttan bakterinin, ağır metalin, toksinin çekilmesine niye karşı çıkar ki? Sebebi ne, mantığı ne? Ben yeter ki yüz yüze konuşayım. Hangi doktor olursa olsun, hangi uzman olursa olsun yüz yüze konuşayım. Elimdeki kanıtları göstereyim. Bilimsel çalışmaları göstereyim. Bakın şu kesin. Bentonit kullanan kişilerde en büyük problem nereden olur? Pardon, önce şöyle diyelim. E, kemoterapi alan kişilerde en büyük problem nerede oluşur? Değil mi? Evvela kemoterapinin ne olduğuna bakalım. Kemoterapi e, normal mutasyon hücreleri normal insan hücrelerinden çok daha dayanıklı hücrelerdir. Değil mi? Bunları öldürebilmek için verilen ilaç. Peki bunları öldüren ilaç normal hücreyi öldürmüyor mu? Öldürüyor. Hem de çok fazla öldürüyor. Yani kemoterapi alan insanın kanserojen hücresinden diyelim ki bin ölüyorsa normal hücrelerinden on bin, yirmi bin gidiyor. Örnek, misal olarak söylüyorum. Peki bu ne yapıyor sonuçta? Ee, vücuttan çok ciddi serbest radikal çıkışına neden oluyor. Bu kesin yani. Bunu herkes açıklıyor zaten. Vücut asidoza gidiyor. Ben her zaman iddia ediyorum. E, bu kemoterapi alan insanların kan pH'larını ölçsünler, yedi otuz beşin altında çıkıyor. Beyin yedi otuz beşin altına kolay kolay kan pH'ini düşürmez çünkü ölümcüldür. yedi otuz, yedi yirmiler, yedi onlar ölümcüldür yani. yedi otuz beşin altına düşme şansı yok diye bilinir. Ama kemoterapi alan insanlarda yedi yirmi beşler, yedi yirmiler görülüyor, yedi onlar görülüyor. Yani ölüme gitme işte. Hastaların çoğu bundan kaybediliyor zaten. O da bağışıklık mekanizmasını müthiş bir şekilde düşürüyor. Serbest radikal, demin anlattığım kararsız oksijenler ve H iki C O üç asidi. Kararsız dediğim artı yüklenmiş oksijenler. Serbest radikalin en kötüsü bu. Şimdi bentonit bunları yok ettiği için, hızlı bir şekilde elimine ettiği için kemoterapi kullanan insanlar da bentonit kullanıyorsa yan etki görülmüyor. Ben binlerce insandan bu sonucu alıyorum. Ya ben e, radyo kemoterapi görürken işte birinciyi gördüm, çok vücudum halsizleşti ama şimdi bentonit kullanıyorum, çok halsizliği yaşamadım. E bunun sebebi bu. Çok açık ve net. Yani doktorlar maalesef bilmediği için. Şimdi ben
Hamit Hocam.
Bazılarıyla çok konuş. Pardon, ses geliyor mu? Bir telefon geldi, reddettim.
Evet, şimdi geliyor Hamit Hocam.
Ee, bazı çok, evet, bazılarıyla çok konuşuyoruz. Ya diyorum ki yani e, bu hastaların en büyük problemi halsizlik veya işte vücuttaki dengesizlik. Bunların sebebi de faydalı hücrelerin çok ölmesi ve dolayısıyla serbest radikallerin çok artması. Şimdi bentonit kullanan insanlarda bu netice görülüyorsa bunu engellemenin sebebi ne?
Evet.
Şimdi e, kullanmayan, kullanan doktorlardan ikiye ayrıldı şimdi. Kullanan hoca da var, profesör de var, doçenti de var. Şimdi ben bir doktorla, hocamla konuşuyorum. Ya hocam diyorum, ben sana elli tane akademisyen göstereyim, bunu kullanıyor. yüz tane akademisyen göstereyim, kullanıyor. Siz kullanmayın diyorsunuz. O hoca değil mi? O bu işin eğitimini almadı mı ötekiler? Onlar, onların aranızdaki fark nedir biliyor musunuz diyorum. Onlar bentoniti biliyor, siz bilmiyorsunuz. Aradaki tek fark bu. Siz bilirseniz siz de kullanırsınız. Yeter ki araştırın. Bilmediğiniz için yapıyorsunuz.
Evet.
Bir insan bilmediği şeye niye hayır der? Niye araştırmaz? Ben adını e, bir hocayla konuşuyorum.
Aynen.
Ben bentonit diyemiyor adına. Ya bırakın bentoniti, betonit midir nedir diyor. Böyle şeyler kullandırmayın. Hocam dedim bir bentonit bunun adı bir kere. Bentonit, Montmorillon. Bir bakın, araştırın. Bana üç tane doğru cümle söyleseniz sizi kabul edeceğim. Bentonit nedir diyor, soruyorum. Bir mineraldir bile diyemiyor. Ya insanlar bunu binlerce yıl önce tıbbi kil diye kullanmışlar ya.
Evet.
Yani bunun bir sürü belgesi, bilgisi var yani. Bunun yalanı yulanı yok ki yani.
Hamit Hocam, şeylere devam edelim mi? Sorulara başlayalım mı?
Buyurun devam edin.
Şimdi